Arkadaşlar, kanalımızın bugün ikinci Brawl Stars videosunu çekiyoruz. Videoma hoş geldiniz hepiniz. Şimdi şuraya bakın. Şöyle 3 tane karakterimiz var şu ana kadar. O dördüncü gün hediyemiz gelmiş. Penny. Ne diyorsun abi? Yok ya, yükseltmiyorum. Onları yükseltmeyeceğim arkadaşlar. Başkalarını yükselteceğim ben. Çünkü arkadaşlar, onu yükseltip o daha güçlü olduğu için onunla oynayacağım. Arkadaşlar, şimdi topu karşı kaleye geçirmeye çalışacağım da öldüm ya. Bu nedir Allah aşkına? Arkadaşlar, bu arada yorumlara ne oyun oynayayım onu yazın lütfen. Siz ne dersiniz ona göre yapacağım ben de. Olsun. Ya unutmuşum Brawl Stars oynamasında. Uzun zamandır oynamıyorum arkadaşlar. Bu da benim eski hesabım ya. Bir tane karakter almışım sadece yine. Onu öldürdük. Ondan sonra El Primo geldi. Sen El Primo var. Arkadaşlar, şimdi koşmam lazım. Nereye gidiyorum ben? Lan olamaz, o karakter çok güçlü. Gol. Arkadaşlar, gol attık şimdi. Arkadaşlar, bu arada Miraç yazıyor ama benim ismim aslında Onur arkadaşlar. Ama Miraç yazıyor. Çünkü bu kardeşimin hesabıydı aslında. Kardeşimin ismi de Miraç'tı. Beraber oynuyorduk. O bundan, ben de tabletimden ya da telefondan oynuyordum. Ama 30 hediyemiz varmış. 500 tane para aldık. Bunu yükseltelim arkadaşlar. Bu arada arkadaşlar, bunda ben kıyafetlerde bir şey varmış, onu bilmiyormuşum. Ama yine de bu güçsüz arkadaşlar. Karakterlerimizden bu güçlü. Arkadaşlar, şimdi bir tur daha oynamamız lazım. Arkadaşlar, Brawl Stars videolarını çok sevdiğinizi biliyorum. Minecraft da geliyor.
Şu an Minecraft mı seviyorsunuz, Brawl Stars mı seviyorsunuz? Lütfen yorumlara yazın. Ben ona göre video çekeceğim. Mesela Brawl Stars diyen varsa çok Brawl Stars çekeceğim. Minecraft'ta çekeceğim ama Brawl Stars'ı daha çok çekeceğim mesela. Mesela Minecraft diyen varsa Minecraft'ı daha çok seviyorum. Çekeceğim. Ben yorumlara bakarım. Yani kaç kişi derse sayarım, kitaba yazarım. Sonra o videoyu çekerken bakarım. Oo, iki tane gol attık ve kazandık. Ama bu sefer Alperen attı ikisini. Alperen kim ya? Alperen Dağlı şu kız. Kız karakteri olanmış. Arkadaşlar şimdi yine gelmiş buradan. O El Primo aldık arkadaşlar. El Primo'yu da açtık. El Primo daha güçlü bu arada. Neye basıyorduk? Buna basıyorduk. Haydi dedim. Ve yeni karakterimiz buymuş. Onu açmaya çalışacağım. Arkadaşlar bakın El Primo çıktı. Arkadaşlar bu daha güçlüymüş yine. Bu karakter neymiş ya? Çok güçlü bir karaktermiş. Ama diğer karakter bakalım bunu geçebilecek mi? Arkadaşlar bence ama siz Minecraft'ı daha çok seviyorsunuz. Ben öyle düşünüyorum ama siz daha çok sevmiyorsunuz. Yorumlara yazabilirsiniz. Ona göre çekerim videoyu. Oha, 7800 canım var El Primo. Ama arkadaşlar bu daha güçlü bir karakter. Çünkü şunun bir gücüne baksanıza ne yapıyor. Bomba atıyor resmen. Ben de kendi hesabımı bıraktım bu arada arkadaşlar. Bu hesabı oynamaya başladım. Öleceğim, öleceğim arkadaşlar, öleceğim, öleceğim, öleceğim. Ah, öldüm. Oha, çok güzel. Arkadaşlar 1-0 öne geçtik. Lan ben tutuyorum seni. Arkadaşlar yandım, öldüm ya. Gol atacaklar lan, topu almam lazım hemen.
Arkadaşlar şimdi devam edelim. Aa, öleceğim öleceğim. Ne yaptı lan o? Atmasana şunları ya. Bu karakterden nefret ediyorum arkadaşlar ben de. Çünkü onlar benim canımın yarısını indiriyor beni. Evet, 0 kişi öldürmüşüm. 5 de ölüşüm var. Ama ben canlarını azalttım arkadaşlar. Onlar öldürdüler. Çünkü onları bıraktım. Ben topu aldım. Golün birisini YouTuber diye birisi attı. Şimdi arkadaşlar ne geldi ya? Yok istemez. Şimdi buradan bunu değiştirmek mi? Ben bunu buraya bunu koyarım. Şimdi arkadaşlar şimdi adımı Onur olarak değiştireceğim. Kardeşimin hesabı olmayacak artık. Çünkü arkadaşlar kardeşim oynamıyor. Ben de bu hesaba geçtim. Onur 10 yapacağım. Arkadaşlar neden Onur 10 yaptım biliyor musunuz? Çünkü benim Roblox hesabım vardı, tamam mı? Ben de Allah değişmedi. Benim arkadaşlar Onur 10 diye bir hesabım vardı. Benim Roblox hesabım vardı, tamam mı arkadaşlar? Onun ismi de Allah. Onun ismi de Onur 10'du arkadaşlar. Ve Roblox kapanınca çok üzüldüm. O yüzden hesap kurarken arkadaşlar bu hesabın ismini Onur 10 yapacağım. En sevdiğim oyunlardan birisi de bu. Heh, değiştirdik sonunda. Yok onu istemiyorum ben. Oha o neydi arkadaşlar öyle ya? Benim de roketim var. İstediğiniz biraz fazla düşünmüşler sanki. Topu tuttum şimdi gizli sıkılmadan geçeceğim, onlar savaş. Ya beni fark etti. Oha o canı nasıl yaptın sen? Sen 2800 canın var. Lan senin ben var ya. Ve gol attık arkadaşlar.
Şu topu tuttuk. Gol atıyordum ya. Oha. Bunlar bizi bu turda kesin yener.
Benim telefonum nerede?
Arkadaşlar devam ediyoruz. Öleceğim ya. Öldüm yine. Arkadaşlar videomuzun sonuna geliyoruz. Ve o zaman görüşürüz. Diğer bölümde şey yaparız.
Ah ne güzel.
Diğer bölümde daha çok yaparız. Ya da Minecraft isterseniz Minecraft videosu çekeriz. Ve o zaman görüşürüz. Allah.